Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere aklımdan bir sayı tuttum diye bir video atacağım.
Aa.
İkra bugünün yarışmacısı arkadaşlar. Ayrıca ben de burada anlatacağım. Evet e, arkadaşlar, aklımdan sayı tuttuğumda İkra arkasını dönecek ve ben bunu ekrana göstereceğim arkadaşlar. Yani hiçbir yalanım yok. Evet arkadaşlar, İkra arkanı dön. Evet arkadaşlar, ödülümüz yirmi lira ve hep su dökeceğiz.
Evet.
Evet İkra arkanı dön. Ve arkadaşlar aklımdan sayı tuttum arkadaşlar. Evet İkra söyle.
İki.
iki dedi arkadaşlar. Maalesef beş lirası eksiye gitti ve su dökeceğiz.
Ama ya. Azıcık.
Evet arkadaşlar, döktüm. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> İkra şaştı yani, donuyor şu anda. Cam da açık ki donsun diye yaptım bunu İkra'ya. <laughs> Arkadaşlar ikinci etapımıza geçiyoruz. Arkadaşlar İkra arkandan. İkra'nın şu anda arkası dönüyor. Arkadaşlar aklımdan sayı tuttum. İkra gel dön. Söyle İkra.
Sekiz.
Arkadaşlar maalesef İkra yine yanlış söyledi. Ben ekrana göstermiştim. Yine yanlış söyledi.
Kaçtı?
Cevabımız üçtü. Gel İkra bu sefer. Yine.
Ama ya.
Maalesef suyu aldı İkra. Eksi beş ve son on T L.
Ah, iş.
İkra aklımdan bir sayı tutacağım. Arkamda. Tuttum arkadaşlar. İkra gel. Söyle.
Yedi.
Yanlış arkadaşlar.
Kaçtı?
Gördüğünüz gibi iki idi cevap. Ve bütün su İkra'nın burasına.
Ama. On.
Arkadaşlar İkra tut kamerayı.
<laughs>
Tut böyle yüzüne, çok çekme. Böyle tut. Arkadaşlar bakın. Elimden aldım, yüzüne attım. Elimden aldım, yüzüne attım. Elimden aldım, yüzüne attım arkadaşlar. Elimden aldım, yüzüne attım. Ve maalesef şu anda <laughs> ekranın her yeri su.
Ah.
Ve video videomuz burada sona erdi arkadaşlar.
Yerde su. Taytım gitti.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bye bye.